Televizyonumuzda yayınlanan ve Sidar Anıl Özalp'in hazırlayıp sunduğu Güncel Bakış programının konuğu Kazakistan Denizli Fahri Konsolosu Okan Oğuz oldu. Denizli'nin ilk ve tek Fahri Konsolosu olan Okan Oğuz hem görevini tanımladı hem de süreci aktardı.
Hiçbir devlet bu tür görevleri araştırmadan ya da bir geriye dönük bir bilgi noktasında irdelemeden vermez.
Doğru.
Kazakistan'da köklü bir devlettir. Her ne kadar 30 yıllık yeni bir genç bir devlet de olsa devlet geleneği çok eskidir. Sovyetler Birliği'nden ayrılması 1991.
Doğru.
Bağımsızlığı 30 yıllık bir devlet. Şu açıdan da memnuniyet verici bir durum. Denizli tarihinde hiç fahri konsolosluk olmamış benim araştırdığıma göre, bildiğime göre. Zaten şu anda tek. İnşallah şunu çok gerçekten yürekten istiyorum. 4,5 milyar dolarlık ihracatı olan bir şehrin herhangi ülke, bütün ülkelerle bağlantıların daha hızlı, daha kolay, daha dinamik olabilmesi için bu fahri konsolosluk müessesesinin gelişmesi lazım.
Okan Oğuz, Kazakistan ve Türkiye arasındaki ticari ilişkileri de değerlendirdi, İki ülke arasındaki ticaret hacmini paylaştı.
Hazar gazını, petrolünü hepimiz biliyoruz. Onun dışında çinkoda, bakırda, alüminyumda, uranyumda hatta, demirde, kömürde, yani sayabileceğiniz birçok madende ilk beşte, dünya çapında ilk beşte, hatta tahıl ürünlerinde, işte buğdayda, arpada vesairede de bayağı bir ciddi bir pozisyonda.
Yeraltı zenginlikleri açısından bayağı şanslı.
Türkiye ile Kazakistan arasındaki ticaret hacmi bugün itibariyle aşağı yukarı 2,5 milyar dolar civarında karşılıklı ticaret hacmi var ama bu biz ticaret Kazakistan'ın lehine. Nasıl diyeyim? Kazakistan'ın ihracatı Türkiye'nin yaptığı ihracattan daha fazla. O da ham maddeden dolayı.
Kazakistan'daki yatırımlara dair de bilgiler veren Denizli Kazakistan Fahri Konsolosu Okan Oğuz şunları söyledi.
Müteahhitlikte, inşaat sektöründe çok ciddi Türk firmalarımız orada etkin. Aslında tabii daha çok olmalı Türk devletleri, Türk sermayesi. Daha çok dış ticaret hacmi daha çok büyümeli. Bunun için de tabii ihracatçılarımızın, iş adamlarımızın yapması gerekenler var. Çok güzel aslında iş imkanları var. Yani bu noktada hani merak edenler her zaman bize ulaşabilirler. Yatırım olanakları var. Farklı farklı yatırım olanakları var ve ki Kazakistan devletinin verdiği çok güzel yatırım teşvikleri de var.